O günden bugüne bölgemizin sağlık merkezi olma konusunda
Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi'nin ikinci etabının temel atma törenine katılarak açıklamalarda bulunan İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Ömer Sobacı, Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin bir sağlık merkezi haline dönüştüğüne değindi.
o günden bugüne bölgemizin sağlık merkezi olma konusunda kardiyak rehabilitasyon, diyabetik ayak ve yara bakımı ünitesi başta olmak üzere gelişmeler sağlamış ve sağlamaya da devam etmektedir.
Bugün gerçekleştirilen Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi'nin ikinci etap temel atma törenine Vali Mustafa Çiftçi, AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan, AK Parti Çorum Milletvekili Avukat Oğuzhan Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Tufan Köse, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Bektaş, siyasi partilerin il başkanları, sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda davetli katıldı.
Kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Açıklamalarını sürdüren Sobacı, temeli atılan Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi hakkında bilgiler aktardı.
Bugün temelini atacağımız Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi binamızın yapılması ile birlikte hem ilimiz hem de Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi bulunmayan çevre illere de hizmet sunulacak olup il dışına gönderilmek zorunda kalınan hasta sayısı azaltılarak hasta memnuniyeti artırılacaktır. Kanser hastalarının tanı, tedavi takibinin her bir aşamasında hastaların yaşamlarını kurtarmak, yaşam kalitelerini artırmak adına donanımlı sağlık ekibimizle birlikte Çorum ve çevre illere uzun yıllar hizmet edecek olmanın mutluluk ve gururunu yaşıyoruz. Açılacak olan Onkoloji Tanı Tedavi Merkezi binası oturum alanı bin dört yüz metrekare olup e, toplam dört bin üç yüz otuz altı metre kapalı alana sahip olacaktır. Hizmet binasında iki adet gama kamera görüntülü ve tedavi alanları, iki adet P E T C T görüntü ve tedavi alanları, üç adet enjeksiyon odası, dört adet nükleer tıp polikliniği, üç adet iyotlu tedavi odası, bir adet lineer hızlandırıcı alanı, kemoterapi salonları olmak üzere toplamda yetmiş altı oda bekleme alanları, on beş adet özel tedavi alanları bulunacak olup birinci etabı iki bin bir iki bin yirmi yılında İl Özel İdaresi tarafından bir e, milyar iki yüz bin T L'ye bedel ile ihale edilip tamamlanan merkezin ikinci kısmı iki bin yirmi bir yılı Eylül ayında otuz bin yüz seksen dokuz T L'ye ihale edilmiş olup bu yıl, bu yıl içerisinde tamamlanarak faaliyete geçirilmesi planlanmaktadır.